Yarışmasında dereceye giren velilerin ödüllerinin verilmesiyle sona erdi. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız başta olmak üzere ilimiz siyaset, iş dünyası ve meslek örgütü temsilcileri yayımladıkları yazılı mesajlarla doksan üçüncü yılında coşkuyla kutlanan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlayıp hayırlara vesile olması temennisini ettiler. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız yayımladığı yazılı mesajında Türkiye Büyük Millet Meclisi Atatürk'ün öncülüğünde Kurtuluş Savaşı'nı yönetmiş, Cumhuriyeti kurmuş, gerçekleştirdiği reformlar ve aldığı tarihi kararlarla milletimizin kaderini değiştirmiş, Türkiye'nin yarınlarını şekillendirmiştir. Bu yönüyle Türkiye Büyük Millet Meclisi demokrasimizin ve ulusal egemenliğin sembolü haline gelmiştir. Egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait olduğu ilkesi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin temelini oluşturmaktadır. Kabul edilmelidir ki bugün Türkiye'nin artan siyasi ve ekonomik gücü, yükselen dış politikasıyla ilerleyen demokratik standartlara paralel olarak uluslararası alandaki ağırlığını ve etkisini de giderek artırmaktadır. Bu bizim en büyük kıvancımızdır. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü, İstiklal Savaşımızın tüm kahramanlarını, birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyelerini saygı, minnet ve şükranla anıyorum. Tüm çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyor, evlatlarımızı sevgiyle kucaklıyor ve gözlerinden öpüyorum ifadelerini kullandı. AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kayseri Milletvekili Mustafa Elitaş ise yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ulusal egemenliğimizin simgesi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş gününü Mustafa Kemal Atatürk bir bayram olarak kabul ederek çocuklara gösterdiği değeri ve önemi bir kez daha göstermiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasının doksan dördüncü yılını coşkuyla kutladığımız bugün de varlıklarıyla hayatlarımıza neşe katan çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyorum dedi. Vali Orhan DÜZGÜN de yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bir mesaj yayımladı. Vali Düzgün, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının doksan dördüncü yıl dönümüyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı büyük bir gururla kutluyoruz. Hepimiz yarının büyükleri olan çocuklarımızı daha güçlü, daha güzel bir Türkiye bırakmak için çaba gösteriyoruz. Bu düşüncelerle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü, İstiklal Savaşımızın tüm kahramanlarını, birinci Meclis üyelerini saygı, minnet ve şükranla anıyorum. AK Parti Milletvekili İsmail Tamer de mesajında yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı milletimizin verdiği kurtuluş ve varoluş mücadelesi içinde büyük fedakarlıklarla kurulan ve milli mücadelenin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi, milletimizin bağımsızlığının ve bu konudaki kararlılığının en önemli sembolüdür. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadeleye emeği geçmiş herkesi rahmetle anıyor. Geleceğimizin güvencesi çocuklarımızın ve Türk milletinin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyor ve saygılar sunuyorum.
AK Parti Başkanı Ömer Dengiz, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı dolayısıyla kutlama mesajı yayımladı. Dengiz mesajında çocuklarımızın özgür düşünceli, sorgulayan, donanımlı ve yetenekli gençler olarak yetişmeleri ortak hedefimizdir. Bu duygu ve düşüncelerle Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere birinci Meclisimizin kahraman üyelerini ve milli mücadelede emeği geçen herkesi saygı ve rahmetle anıyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Mustafa Ayansa yazılı mesajında yaptığı değerlendirmede yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayarak Atatürk bu kutlu günü yarınlarımızın teminatı olan çocuklara armağan etmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bugüne kadar meclis çatısı altında milletimize emeği geçen tüm meclis üyelerini en derin saygı ve rahmetle anıyor. Bu bayramın tüm dünya çocuklarının barış, refah ve huzur içerisinde yaşamasına vesile olması dileğiyle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Başkanı Mete Eken'in Çocuk Bayramı mesajında bu güç, bu kuvvet, bu inanç Türk milletinde en zor şartlarda var olmuş ve var olmaya devam edecektir. Bu duygu ve düşüncelerle Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından çocuklara emanet edilen yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş felsefesine uygun olarak Türk milletine hayırlı çalışmalar yapmasını dilerken başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, egemenliğimizin ve istikbalimizin var olmasında şehit olanlara Allah'tan rahmet, gazilerimize hayırlı ve sağlıklı uzun ömürler diliyorum ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet Meydanı'nda Alternatif yirmi üç Nisan kutlaması düzenledi. Törende konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Mustafa Ayan, Cumhuriyetimizin önemli günlerinden biri yirmi üç Nisan, Atatürk'ümüzün dünya çocuklarına, Türkiye'de yaşayan tüm yavrularımıza armağan ettiği milli bir gün diye konuştu. Meydanda gerçekleşen kutlamaya Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Mustafa Ayan, Cumhuriyet Halk Partisi eski Başkanları Ayhan Gülsoy ve Sadık Atilla, Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı Kıvılcım Akdağ, Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanları, Kocasinan Kadın Kolları Başkanı Dilek Akkul ve Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Kutlamalar kapsamında çocuklara bayrak ve ay yıldızlı balonlar dağıtıldı. Kutlamalarda konuşan Gençlik Kolları Başkan Vekili Deniz Can Demir, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Bütün ümidim gençliktedir diyor ve gençlik için bizlere çok güzel bir bayram hediye etmiştir. Buradan Ulu Önderimizi minnetle anıyoruz ifadelerini kullandı.
Bütün ümidim gençliktedir diyor. Ve gençlik için bizlere çok güzel bir bayram hediye etmiş. Bugün yirmi üç Nisan.
Bugün öyle bir anlamlı gündür ki bu sadece ülkemiz gençleri için değil, ulusal anlamda tüm dünya çocukları ve gençleri için hazırlanmış bir bayramdır.
Cumhuriyet Halk Partisi Başkanı Mustafa Ayan da Cumhuriyetimizin önemli günlerinden biri yirmi üç Nisan, Atatürk'ümüzün dünya çocuklarına, Türkiye'de yaşayan tüm yavrularımıza armağan ettiği milli bir gündür dedi.
yirmi üç Nisan'ın koskoca atamızın önünde sadece Milli Eğitim Müdürlüğü'nün çelenginin olması bu bayramı diğer devletin kurumlarına ve halka, siyasi partilere unutturulması anlamına gelmektedir. Bundan A K P utanmalıdır. Türkiye'yi bu hale getiren, bizi millet yapan, bizi vatan yapan, kardeşliğimizi, bizi bir arada tutan değerlerimizi yok etmeye çalışan A K P'yi ve onun yandaşlarını kınıyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm yurtta olduğu gibi ilimizde de ilk ve orta dereceli okullarda türlü etkinliklerle kutlandı. Geleceğimize emanet edeceğimiz yarının büyükleri çocuklarımızın günlerce çalışarak hazırladıkları bu etkinlikleri ilimizdeki değişik okullardan